Şimdi felaket anına ilişkin yeni görüntüler ortaya çıkıyor. Sizlerle paylaşıyoruz. Bir kez daha 6 Şubat 4.17'ye dönebilmek için. İşte hafızalardan asla silinmeyecek o dehşet anlar.
Yer yerinden oynadı, ışık patlaması geceyi aydınlattı. Felaket anından yeni görüntüler çıktı ortaya. Gaziantep'te deprem anı kameralara böyle yansıdı. İşte o anlardan biri daha. Avize kendi ekseni etrafında saniyelerce döndü. Toz, duman, sesler birbirine karıştı. Korku filmi sahneleri gibiydi. Sarsıntının etkisiyle dolap kapıları açıldı, kapandı. Raflar boşaldı, avizeler gitti geldi. Güvenlik kameraları yerinden oynadı, merdivenler, kolonlar dalgalandı. Kimi besmele çekti, kimi çığlık çığlığa kendisini sokağa attı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yer yerinden oynadığı bu görüntüler Gaziantep'ten. Sarsıntı anındaki ışık patlaması yansıdı kameraya. Bu görüntülerde Diyarbakır'dan kontrollü yıkım vardı. Ancak bina kontrolden çıktı, 9 katlı Altınkaya apartmanı yıkım sırasında çöktü. Çöküntüden toz bulutu yükseldi. İş makinaları toz bulutunun içinde kaldı. Çalışanlar panik halinde koşuştu. Çevredekiler o anları film gibi izledi. Adana'da ilk depremde Kubilay apartmanının kolonları kırılmıştı. Bina hemen boşaltıldı. Ancak iddiaya göre baba oğul 7. kattaki evlerine çıktı. O anda ikinci deprem oldu. Binanın yarısı uçtu. Bekir İrfan Yiter enkazda kaldı, hayatlarını kaybetti.
12 katlı apartmanın kalan kısmı da depremin 7. gününde kontrollü şekilde yıkıldı. Bu görüntülerse Adıyaman Gölbaşı'ndan. Depremin etkisiyle tren rayları yamuldu. Bazı noktalarda sel çizdi. Raylar depremin yıkıcı gücünü bir kez daha gözler önüne serdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.